Sorumlulukla hareket ederek ortak akıl ve dayanışma ile şehrimizin gelişimi için önemli kararlar alacağız. Birbirimize duyduğumuz güven ve işbirliğiyle hareket etmeli, ortak hedeflerimiz doğrultusunda elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız.
Kent Konseyimizin kıymetli yönetim kurulu. Kars Kent Konseyi Kadın Meclisi, kadınlarımızın geleceğe dair umutlarını yeşertecek, kadın sorunlarını ve problemlerini dinleyebilecek, yerel yönetimlerden kamu yönetimine, belediye meclisinden il genel meclisine, kamu kurumlarına problem ve sorunlarını götürebilecek önemli bir karar organıdır. Sizler de bu karar organında yer almak maksadıyla salonumuzu doldurduğunuz için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Başak Çantay hanımefendi var. Kadın meclis seçiminin açık oylamayla yapılmasını kabul edenler, kapalı zarf oylamasını tercih edenler, Kars Kent Konseyi Kadın Meclisi Genel Kurulumuzu ve seçimini açık oylamayla yapacağımızı kabul etmiş bulunmaktayız. Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkan Adayı Başak Çantay. Kars Kent Konseyi Kadın Meclisi Yönetim Kurulu Seda Tomlu, Tuğçe Anut Akbaba, Figen Durmuş, Birsen Budak, Nafiye Mert, Şeyda Nur, Meryem Bulut, İrem Demirci, Kezban Ortaşay. Kars Kent Konseyi 7. dönem Kadın Meclisi Başkan Adayı olarak Başak Çantay'ı oylamaya sunuyorum. Başak Çantay'ı Kars Kent Konseyi 7. dönem Kadın Meclisi'nde oy verenler, oy vermeyenler, oylama açık usulle yapılmış. Başak Çantay Kars Kadın Meclisi Başkanı seçilmiştir.
Hiç olmazsa benim emeğim de boşa gitmesin. Evet, kıymetli değerli belediye başkan yardımcıları, sizi tebrik ediyorum. Ben de sizlere katkıda bulunmak için değerli başkanım Ben diyorum ki ilk güneş yurduma yayılır Kars'ta, göle çayır çimen gül ve gülistan, kalem asırlara okuyor destan, milattan da önce yaşı Kars'ımın. Gelin yaylaların, nazlı dağların, yemyeşil çamların, meyve bağların, geleceğe ışık tutar çağların, arasan bulunmaz eşi Kars'ım. Aşık İlgar Kars'tan bahsetsin biraz, Kağızman'a Kars'tan erken gelir yaz, elma, armut, ayva var kiraz, bir başka oluyor kışı Kars'ımın. Kadir Mevlam senden budur dileğim. Anam ağlamasın, anam yanmasın, oy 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 oy. Dayanmaz yüreğim. Anam.
Şimdi öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Maksut Bey bana bir konuşma yapar mısınız dediğinde tabii ki yaparım dedim. Şöyle bir şey de hazırladım ama bunun üzerinden ilerlemeyeceğim. Birkaç gündür Kent Konseyi, işte Kadın Meclisi diye bir yerlerde konuşuyoruz sürekli. Hani günün gündemden kaynaklı olarak. Bir toplulukta bana sordular. Hocam dediler, bu Kent Konseyi ne iş yapıyor? Kadın Meclisi'ni neden kuruyorsunuz? Amacınız nedir diye. Ben kısaca ona değinmek istiyorum. Daha sonra arkadaşlara başarılar dileyip konuşmamı sonlandıracağım. Kent Konseyi ve yerel yönetimler bir kentin gelişmesindeki çok önemli iki adım olarak görüyorum ben. Eğer yerel yönetimler güzel, iyi bir şekilde ilerliyorsa ve bu da bir kent konseyiyle destekleniyorsa o ildeki gelişmeleri zamanla görmek çok etkili olacak. Kars'ta da Kent Konseyi'nin belediye başkanımızın desteğiyle aktifleştirilmiş olması bizleri çok mutlu etti. Ve buna ek olarak da bir kadın meclisinin gündeme gelmesi gerçekten beni çok mutlu etti. Şimdi ben derslerde girişimcilikten, üniversitede derslerimde girişimcilikten, işletme türlerinden, kooperatiflerden sürekli bahsediyorum. İşletme türlerini anlatırken kooperatiflere sıra geldiği zaman mutlaka ona çok fazla saat ayırıyorum. Çünkü kooperatifler artık günümüzde girişimcilikle birlikte çok önemli bir noktaya geldi ve bizler için çok değerli. Ve kadın istihdamının, kadının toplumdaki yerinin ve buna katkı sağlayacak her türlü gelişim açısından kadın meclisleri artık önemli. Ve bizler de Türkiye'de üçüncüsü olan ve gerçekten önemli olan bir adım attık.
İki ilden sonra Kars'ta da Kadın Meclisi artık güzel faaliyetler yürütecek. Ben Başak Hanım'ın bu işi çok layıkıyla yürüteceğinden eminim. Kendisine görevinde başarılar diliyorum. Maksut Bey'e de teşekkür ediyorum. Yürüttüğü ve bundan sonra yürüteceği faaliyetlerden dolayı. Dediğim gibi Kent Konseyi bir kentin gelişmesi için çok önemli. Ve Kadın Meclisi de altında olduğu zaman kadınlarımız için bir pozitif ayrımcılık ve ikinci ayağı olarak da kooperatifçiliği de gündeme getirdiğimiz zaman kadınlara hem bir gelir kaynağı olacak, hem toplum içerisinde kendilerini daha güvenli, sosyal olarak kendilerini daha aktif hissedecekleri bir oluşum olacak. Ve bizim bu Kadın Meclisi'ndeki asıl amacımız şu, kooperatifleşmeyi gündeme getirmek ve kooperatifleşmeye destek vermek. Bir kadın kooperatifi kurduğumuz zaman buradan kadınlarımız hem gelir elde edecekler, hem sosyal olarak kendilerini geliştirecekler. Bunun yanında ekonomik olarak da şehre çok büyük bir katkı sunacaklar. O yüzden ben Kadın Meclisi'nin Kars'ta kurulmuş olmasından dolayı biraz önce de belirttiğim gibi gerçekten çok mutluyum. Hepinize desteklerinizden dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. Maksut Bey'e girişimlerinde, bundan sonraki yapacağı tüm projelerde başarılar diliyorum. Başak Hanım'a da aynı şekilde. Ayrıca dışarıdan bize destek veren, yönetim kurulu üyesi olmayan herkese gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Avukat Hülya Hanım'a, şu an Kent Konseyi üyesi ama Kadın Meclisi'nde de bize desteklerini sunacağını belirtti. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
Kars Kent Konseyi Yönetim Kurulu üyesi 30 Ekim Mahalle Muhtarı Gülsevim Akar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Gülsevim Akar, 30 Ekim Mahalle Muhtarıyım. Aslen Erzurumluyum, 4 çocuk annesiyim. 2017 yılında eşimin mesleğinden dolayı uzun yıllardır Kars'ta yaşıyoruz. Kafkas Üniversitesi Halkla İlişkiler mezunuyum. Atatürk Üniversitesi Adalet Bölümünü okudum. Şu anda da aktif olarak yine İslami İlimler Atatürk Üniversitesi'nde halen de okumaktayım, devam etmekteyim. 2019 yerel seçimlerinde mahallemizde yaşadığımızda mahallenin eksikliklerini görerek hiç tereddüt etmeden muhtar adayı olacağımı açıkladım. Öncelikle eşimin desteğini alarak ve orada yaşayan tüm kadınlarımızın desteğini alarak birinci dönemi bu şekilde bitirdim. 5 yılın sonunda yaptığım hizmetlerden dolayı özellikle kadınlarımızın desteğini alarak tekrardan güven tazeledim ve şu an yoluma devam etmekteyim. Kars Kent Konseyi'nin amacı kalkınmayı sürdürmek, hemşehricilik dengesini oluşturmak, kent halkı ve yönetim kavramları etrafında kurumsallaşmış, kentin ortak akılla yönetilebilmesi için tüm paydaşlarıyla hareket eden bir dayanışma kuruludur.
Bu bağlamda 7. dönemini kuran Kars Kent Konseyi hali hazırda 24 üyesiyle beraber şu ana kadar kurulmuş en büyük kalabalık yönetim kurulunu oluşturmaktadır. Ayrıca son 5 yılda ilk defa bir kadın meclisini kurmaktayız. Kars Kent Konseyi bugün Kadın Meclisi seçimiyle başlamış, yakın zamanda engelli gençlik merkezine kurarak bünyesini geliştirerek daha çok kişiye ulaşacaktır. Farkındalığı yüksek, daha kapsayıcı projeler üreterek çalışmalarını devam ettirecek, Gazi Kars'ı hak ettiği yere taşıyacaktır. Buna mukabil olarak 16 Ağustos Anne Ören Yeri Etkinliği, 1 Eylül Sivil Toplum Kuruluşları Toplantısı, 25-27 Eylül tarihleri arası Aşıklar Şenliği düzenleyerek Kars kentinin katma değerini ve dayanışma bilincini geliştirme yönünde daha birçok projeyi hayata geçirecektir. Kars Kent Konseyi sıfır bütçeyle yoluna devam etmektedir. Çalışmalarını sürdürmekte, gerekli olan tüm toplantıları ve istişareleri de yer almaktadır. Belediye meclis toplantılarına önerge sunarak bunların onaylanması için çaba sarf etmektedir. Bu anlamda başta Başkan Sayın Maksut Kutluhan Uray, Genel Sekreterimiz Coşkun Ulay ve tüm Kent Konseyi Yürütme Kurulu'na teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızda bize destek veren, hizmette bize yardımcı olan arkadaşımız Semra Savaş'a da ayrıca huzurlarınıza teşekkür etmiyoruz.
Ediyoruz. Kars Kent Konseyi Başkanımız Maksut Kutluhan Uray'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Başak Çantay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ben Başak Çantay, 1982 Kars doğumluyum, evliyim ve iki kız çocuk annesiyim. 5 yıldır aktif olmayan bu platformu sizlerin desteği ve katkılarıyla daha güçlü bir şekilde aktif etmek için çalışacağımı belirtmek isterim öncelikle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada sizlerle beraber daha iyi projelere imza atacağımı düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun.